Hale'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üç çeşit meze yapacağız. Acılı ezme, havuç tarator, haydariden oluşan mezelerimizi hazırlamaya geçelim. Acılı ezme malzemelerimiz: dört adet soyulmuş domatesimiz, iki adet sivri biber, bir adet kapya biber, bir adet kuru soğan, dörtte bir yar, e, demet maydanoz. Bunlar çok ince kıyılacak bıçakla özellikle. iki diş sarımsak. Sosumuz için yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım limon suyu, bir tatlı kaşığı salça, domates ve biber salçası beraber olacak. bir tatlı kaşığı sumak, nane, isot, toz biber, nar ekşisi ve karabiberimizle yapım aşamasına geçebiliriz. Blender'dan geçirdiğimiz ve suyunu süzdüğümüz domateslerimizi koyalım. Biberlerimizi ekleyelim. Soğanımız, soğanımızı ekleyelim. Bunları bir kapta birleştireceğiz. Üzerine sos yapıp diğer malzemelerimizi sos şeklinde ekleyeceğiz. Baharatlarımızı ayrı bir kapta karıştıracağız. Salçalarımızı koyalım. Sumağımız, isotumuz, nanemiz, karabiber ve toz biberimizi ekleyelim. Sarımsağımızı koyalım. Zeytinyağı, limonumuz ve nar ekşisini de arzuya göre şöyle bir yemek kaşığı kadar ekleyelim. Tuz eklemedim. Salçam tuzlu olduğu için, ama siz damak zevkinize göre tuz da katabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz tuzunu. Karıştırdığımız sosu malzemelerimize birleştirelim. Acılı ezmemiz hazır. Hepinize afiyet olsun.
Havuç tarator malzemelerimiz: üç adet havucumuz, iki yemek kaşığı süzme yoğurdumuz, üç yemek kaşığı yoğurdumuz, dört yemek kaşığı kadar da zeytinyağımız var. iki diş sarımsağımız ve tuzumuzla yapabiliriz. Yağımızı tavamıza döktük. Isınan zeytinyağımıza havuçlarımızı dökelim. Üzerine bir miktar tuzumuzu ekleyelim. Havuçlarımızın bir müddet ölmesini bekleyeceğiz şöyle. Havuçlarımız kavruldu. Sarımsağımızı da havuçlarımıza ekleyeceğiz son bir dakika içinde. Şöyle hafif kavuracağız. Kavrulan havuçlarımızı soğumaya bırakalım. Havucumuz soğurken yoğurtlarımızı karıştıralım. Süzme yoğurdumuzu da ekleyelim. Bir miktar da tuz atalım. Havucumuza tuz atmıştık ama arzunuza göre bir miktar da tuzumuzu atınca hazır olacak. Soğuyan havuçlarımızın üzerine karıştırdığımız yoğurt karışımını dökeceğiz. Arzu eden bu karışıma bir yemek kaşığı kadar mayonez de koyabilir. Size kalmış. Havuç taratorumuz hazır. Afiyet olsun. Haydari malzemelerimiz: bir kase yoğurt, yarım kase süzme yoğurt, iki yemek kaşığı tereyağımız, iki diş sarımsak, iki yemek kaşığı nane, tuzumuzla yapım aşamasına geçebiliriz. Tereyağımızı eritelim. Tereyağımız eridi. Nanelerimizi ekleyeceğiz. Bunun püf noktası her ikisinin de yanmaması gerekiyor. O yüzden sürekli karıştıralım. Daha sonra sarımsaklarımızı ekleyelim yanmadan. Lezzet versin. Nanelerimiz kavruldu. Hazır. Yoğurtlarımızı hazırlayalım. Karıştıralım. Yoğurdumuzun kıvamı tamam. Şimdi nanemizle birleştirelim. Bir miktar da tuzumuzu ekleyelim arzuya göre. Daha sonra karıştıralım. Haydarimiz hazır. Üzerine şöyle bir miktar zeytinyağı dökerek buzdolabında iki saat kadar bekleteceğiz kendisini çekmesi için. Sonra servise hazırdır. Afiyet olsun. Mezelerimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Videolarımı izledikten sonra kanalıma abone olup likelamayı unutmayın.